Tevbelerin kabul olması için Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Bu ayette verilen mesaj doğrultusunda hareket etmek durumundayız. Günahta ısrarcı olmamalıyız. Ama tevbe etmede aceleci olmalıyız. Günahlar iki kısma ayrılır aziz kardeşlerim. Allah'a karşı işlenen günahlar, bunlar içki, kumar, zina gibi günahlardır. Bu günahlardan tevbe etmek için üç şart vardır. Günahı terk etmek, yaptığına pişmanlık duymak, bir daha yapmamaya karar vermek. İkincisi, başkasının hakkına girerek yapılan günah, kul hakkı. Bu günahın bağışlanması için sadece tevbe yetmez, hak sahibinden helallik alınması da gerekir aziz kardeşlerim. Küçük günahlara devam etmek, insanı ahlaktan yavaş